Hmm, Kafa Topu iki oynuyoruz. Bugün iyi güzel bir video olur inşallah. Bir ilk önce bir dakika. Evet arkadaşlar, hemen geri geldik ve şunu seçiyorum ben. Evet, şöyle hemen. O yine aynı şeyler. Bende bunlar var. Bende bunlar var. Aa, üsttekilerden yok. Enerji içeceği çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Evet. Çok güzel. Sağlığın. Evet. Bakalım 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 bakalım. Ee, bunlar ne şimdi? Oo. Bak. Oo, baya baya iyi yok. Elmas için. Hmm. Ne bu? Neyse, şimdi bakalım şöyle. Ee, burada bir yazan bir şey yok değil mi? Hayır, bir yazsın da o yüzden. Tam çıktık ve oyun oynayacağız. Oyuna girdim ve oynayacağım şu anda. Bununla oynadım. Evet, başladım. Hemen oyuna girelim. Böyle oynayacağım ve sonra çıkacağız. İnşallah güzel olur elimiz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar. Evet. Bakın, onun da şapkası var. Onun şapkası daha iyi ya. Ve görünmezlik. Aha ha ha ha. Evet. Kalede dur. Nasıl gitti ya? Aa, kendi kalesine attı. Gerçekten ezikmiş. Ve gol. Gol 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 gol. Çok iyi, çok iyi. Gol olsun lütfen. Allah'ım, sen nasıl bir oynayışın var ya? Allah'ın aşkına nasıl oynuyorsun? Yeniliyor ya. Vallahi yeniliyor. Allah. Yuh ya. Ya neden uzattın şimdi sen saati? Allah'ın aşkına ya. Gol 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 gol. Evet, gol. Bu da gol, bu da gol. Gol mü? Evet, gol. Çok iyi. Gol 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 gol. Abi çok iyi ya. Gol. Bu da gol. Bu da gol. Bu da gol. Abi bu ne alaka ya? Gol gol gol. Yuh yuh. Ben hiçbir şey yapmayacağım. Yok, bekliyorum ben. Bu nasıl bir hile oldu ya? Hile. Aa, beklememem lazım. Geldi, adam geldi. Yemin olsun adam geldi ha. Bir dakika kardeşim. Ayarlardan bir şey söylemek istiyorum hemen. Allah. <gasps> Ayarlara gireyim derken.
Kardeşim hayır, ben şuraya zıplamak istiyorum. Neyse. Bir şey olmaz. Ben yeniyorum ve attım attım golümü de attım golümü de attım. Gol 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 gol. Değil mi lan? Oğlum nasıl? Gol olması lazım. Hayır ve gol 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 gol. Bir dakika. <gasps> Ben nasıl bir şey yapabildim ya? Allah, internet kasıyor ve gol gol gol. Zıplamayı pek bilmiyor galiba. O yüzden olabilir ve gol. Bu da gol, bu da gol. Hadi bu da gol. Bir tane daha atabilir miyiz? Ama maç bitti atarken. Ee, neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelin. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bye bye.